Unutmayın ki bir gün sizin de ihtiyacınız olabilir. Sağlıklıyken kan bağışı yapalım ki hastalandığımızda, ihtiyaç duyduğumuzda aramak zorunda kalmayalım.
Kızılay kan stoğunda kırmızı çizgi denen riskli seviyeleri gördü. Gerek pandemi gerek soğuk havalar nedeniyle kan bağışçı sayısında düşüş yaşanıyor. Saraçlar Caddesi'nde Kızılay kan bağış çadırı kurarken bazı vatandaşlar kan bağışında bulundu. Kan Bağış Merkezi Doktoru Erhan Aksoy, kan bağışının önemine değinerek unutmayalım ki bir gün sizin de ihtiyacınız olabilir dedi.
Kan acil değil, sürekli bir ihtiyaç. Bir ünite kan bağışıyla 3 tane insanın hayatını kurtarabiliyoruz. Bizim her zaman söylediğimiz bir kırmızı çizgi stoğumuz var. Oralara yaklaştık diye söyleyebilirim. Ama bunu çözmek vatandaşlarımızın elinde. Maalesef ki tek kaynağı insan, hayati bir sıvı. İnsanlar kan bağışladığı sürece stoklarımızda artış yaşanacak. Dediğim gibi unutmayalım ki bir gün sizin de ihtiyacınız olabilir.
Tüm öğrencilerimizi Edirne Safir Koleji'nde eğitim görmeye davet ediyoruz.
Özellikle bu pandemi sürecinde maalesef ki bizde kan bağışlarımız ciddi şekilde etkilenmeler yaşadı. İnsanlardaki kan bağışı alışkanlığında biraz düşme yaşandı. Bu soğuk havaların da etkisiyle maalesef stoklarımızda sorunlar yaşıyoruz. Şu anda tüm Türkiye'de her noktada kan bağışı almak için elimizden geleni yapıyoruz. Ve özellikle dediğim gibi stoklarımızın azaldığı bu dönemde tüm vatandaşlarımızı biraz daha duyarlı olmaya davet ediyoruz.
Allah.